Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bu benim ilk videom ve ilk videom olması uğruna Türk yapımı bir korku oyunuyla sizlerle birlikteyim. Bir an önce oyuna geçelim. Başladık arkadaşlar da bu hassasiyet ne böyle ya? Evet, hassasiyeti ayarladım arkadaşlar. Şöyle düz gidelim bakalım da burada nasıl bir yer böyle ya? Devam edelim. Ora ne lan öyle? Bir ev var. Ama yeşil, sarı <laughs> değişik ışıklar yanıyor. Düz mü gidecek? Buradan gidelim. Bakalım nasıl bir yermiş. Kapıyı açın. Sayın bezmenler, kapıyı açar mısınız lütfen? Gidelim abi. Ev değişik bir evdi. Anlayamadım. Kapıyı açmadılar. Ayıp. Ne oluyor lan? Burası kimin? Oha. Selamun aleyküm. Yani amacımız rahatsızlık vermek değil. Ne oldu şimdi? Bu evde ne yapacağım ki ben? Yanlışlıkla mı girdim acaba? Tuvalet. Yatak odası. Ananı. Bu ne lan burada? Teyze. Neyse. Selamun aleyküm. Oha. Bayağı iyi yere benziyor burası. Abi bu ne? Ne yapacağım ki ben şimdi? Bu ne lan bunun içinde? Çok korktum. Oğlum lan köpekler. Ya hadi ya artık. Bu ne burada, bıçak mı lan bu? Ha, yo. Gömlekmiş. Abi üstüme niye kapıyı kilitliyorsunuz ki, ben onu anlamadım yani. Biz girdik çıkamıyoruz yani. Ayıp oğlum. Aa, bir şey bir şey bir sıkıntı gözükmüyor ya. Gayet güzel bir aile ama aile yapmışız, sıkıntı yok. Buzdolabında bir şey yok mu yiyecek? Ha, bu garaj mı burası? Bu ne böyle? Evet abi, hala bir şey bulamadım ha, biliyor musun? Hala geziyorum böyle. Bir şey de yok, bu çekmeceler de açılmıyor, anlamadım ki. Aa, bu ne lan?
Bu ne oğlum böyle ya? Okey. Ne oluyor lan? Oğlum ışığımla oynamayın bak. Vay, araba anahtarıyla tesbih ha. Hadi bu oyun kesin bir 6,5-7 saatte falan bitecek. Lan. Bu ne lan? İmama gitme yazıyordu orada, ne yazıyordu? Neyse. Şurada cami mi? Ha, burada cami boş. Cami boş. Yani kesin ya. Bu ne burada? Oğlum sikeyim. Ne oluyor lan? Oğlum kimsin lan sen? Gel lan buraya. Bekle oğlum. Seni peşinize koşacağım da şu camiye gitmem gerekiyor. Dur. Sonra göreceğiz seni. Buradan gidebiliyoruz mu? Gidiyoruz galiba. Gidelim abi. Ne oluyor lan? Allah Allah. Oh be, camiye geldim. Ha. Aa, selamünaleyküm. Tamam hoca tamam. Camiyi aç gidelim bir namaz kılak ya. Yatsı okundu zaten değil mi? Hoca. Bu gözler ne amına. Bura ne musluk. Nerede? Bakalım bura nereye gidiyor? Benim geldiğim ev neredeydi ya? Ha, burası mı? Aa, bura lan. Ananı sikeyim. Ya bu ne abi böyle ya? Şurayı arayın. Neydi, bir tane adam vardı ya evleri temizliyordu. Arayın gelsin temizlesin şuraları, basmayalım ya. Selamünaleyküm. Ne oluyor abi şu an? Şu an acayip tırsıyorum. Ananı, bu ne oğlum? Oha. Sağlam büyü yapılmış ha. Bir bahçede sanırsam bir şey yok ya. Bu ne lan? Ananı. Kuyu var. Bebek var. Okey. Okey. Bir de bu saç mı? Bu piece of ha saç. Ne oluyor? Ya kapıyı niye kapattınız ama? Orospu çocuğu. Ne oğlum, siz kimsiniz ya siz?
Peki. Balta malta bir şey alabiliyoruzdur. Ne alabiliyoruz mu? Ya. Hiçbir şey alamıyoruz. Aa. Bu ne lan? Bebek fotoğrafı. Allah Allah. Allah. Ne oluyor? Anladım. Abi. Harbi mi? Vallahi bir şey yapmadım, tamam. Fotoğrafa baktım, sen bir şey yapmadın. Bu ne? Ne? Ailem, ailemiz için. Kalbim yerinden çıkıyordu. O şey çocuğun odası. Çocuğun odasındaydı o. Yazı. Fotoğraftaki yazı. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Define mi? Kaliteye bak Allah için ya. İçeride kırmızı tost makinesi de mi çektiniz abi? Bu. Bir tane daha büyü kitabı. Çok dehşet bir vahşet yani. Vahşet görüyorum hocam. Ne oluyor şimdi? Ne oluyor lan? Açıldı mı kapı? Ya hayır, bir anda bir şey çıkmasın. Lütfen lütfen lütfen. Ha, daha yeni jumpscare yedik. Kapıyı aç.
Tüm büyüleri bu.
Hala açılmıyor ya. Bu odada yazıyor. Aa, bu duvarda yazıyordu. Yeter ama ya. Yeter bence bu kadar yani. Tamam. Anladık. Yani sizsiniz, anladık, tamam. Hiçbir şey de yok buralarda. Kuyu da boş. Aha. Oyuncak ayı. Teddy bear. Ha bu. O kimdi lan öyle? Titreme geldi be. Yeter ama ha. Kapatıp kapatıp duruyorsun şu kapıyı. Ne yapacaksanız ne yapıyorsanız yapın dostum. Kapı yok yani. Kapatmayın kapıyı.
Ha, buradaydı. Teddy neredeydi? Ayıcık. Aha. My name is... Okey. Ama bu... Aha. Abla var bak şurada. Abla. Gel gel. Kapı açık gel. Lan gitti. Çıkayım artık gideyim ya lütfen ya. Bir anda gelmiş. Ah. Olmaz. Hiç tesvir etmiyorum böyle şeyleri. Tasdik miydi, tesvir miydi? Ha, kapı açılmış. Kapı bu kadar kolay açılmaz. Kesin paket olacağız izle. Ha, bulduk her şeyi. İmama götüreceğiz. Okey imam abi. İmam yok. Oh be, bu caminin buraya gelince bir rahatlama geliyor ya. Vallahi billahi. İmam. Ha, buradasın dayı. Al dayıcım. Evet, verdik hocaya bütün büyüleri. Evet. Hoca, tekrar eve gidiyorum. Geri geleceğim, tamam. O sürmeli gözlerine bayıldım bu arada. Gidelim abi, o ne olacaksa olsun ya. Ne olacaksa olsun, hadi bakayım. Bura değil ya. Biz nereden geldik? Buradan. Bak. Yürüyor kaşar ya. Yine mi yanlış geldik? Ha yok, buradan. Oradan geliyoruz, sonra dönüyoruz. Evet, burada bir yerde olması lazım. Burada da bir ev var. Bu ne yapıyor? Ne var lan? Lan gelmiyor zaman gelmiyor. Bizim ha. Heh, geldik bizim eve. Bir hocanın yanına bir bizim eve. Bir hocaya bir bizim eve. Hadi bakayım. Hadi bakalım Yasin. Şunu da hala silmemişler. Ben baba dedim getir diye. Hey. Abi. Çocuğu rahat bırak ya lütfen. Abi. Allah Allah. Ya böyle yüksek ses. Yani niye yani, anladın mı? Niye? Ah.
Tüylerim diken diken oldu ya. Ne lokudu oğlum? Kim kilitledi bunu? Allah Allah. Anahtar. Ne? Oyuna bak amına koyayım ya. Oyuna bak. <laughs> Abi ne oluyor? Tövbe estağfurullah, estağfurullah. Aha.
Onlar ölmeyi hak ediyor.
Ne oluyor? Ne oluyor? Aha. Ne oluyor abi ya? Neden içeride cinayet işleniyor ki? Ben onu anlamadım ya. Şurada bir abla duruyordu bak burada bir. Aa. Oha, anahtar bulduk lan anahtarı. Koş koş koş. Tam da o ablanın durduğu yere diyecektim de. E? Abi anahtar. Tövbe yarabbim ya.
Burayı açacağız galiba. Abi selamünaleyküm. Şurada bir sen benim bahçeme göz mü koydun lan? Nasıl espri? Bu ne lan? Ha siktir lan. Oğlum oyuna bak amına koyayım. Şunu da bir türlü düzeltemiyorum ama neyse anladınız. Tövbe yarabbim. Tamam. Sorun yok. Geri koyabilirim bebeği. Evet arkadaşlar, o bebeği aldık. Ha, açılıyormuş. Şeye götüreceğiz muhtemelen. İmamın yanına. Bak kapı da açılmış zaten. Ah! Ah! Sikerler he. Yeter artık. Bu kim lan? Abi. Niye ateş yakıyorsun abi evin içine? Mal mısın amına koyayım? Aç kapıyı. Ne kırılmıyor mu? Ya. O, niye bu kırmızı yanmış caminin ışıkları? Ama buraya da mı? Cami ne oluyor? Camiye de mi? Ne oluyor lan? Lan gel. Ha göremiyorum ha. Oğlum sen bendensin. Fener. Ne bu? Okey dur, tamam sakin. Kimseye bir şey yapmayacağız abi. Bak amacımız rahatsızlık vermek değil. Çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil, tamam. Tamam mı? Bu ne lan? Sen istedin mi? Neyi istedin? Bu ne abi? Kolye. Ya ne oluyor ya? İmam abi. Kaşarlık yaptı İmam abi de. Buraya girmesek olmuyor mu ya? İlla girmek zorunda mıyız? Şuraya bak ya. Bak. Aslında genel olarak lazım. Şurada bir ışık var. Ya bu eve de girelim ya. Ya ne bu ya? Kesin mi yani bu ışığı? Ne bu? Hı. Aha.
Bu kim lan? Abla. Onu mu takip edeceğiz acaba? O abla nereye gidiyordu ya? O abi biri mi? Ananı başını. Bu ne oğlum amına? Ne sikerler oğlum burada ya. Al işte ya. Ne sikerler ya. Aha. Ne? 96 666. Aa, bitti lan. Oha. Evet arkadaşlar, oyun bu kadarmış. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bu tarz oyunların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.